Yeniden gıda fuarındayız. Arkadaşımız Mehmet Aras, OVİL zeytinlerinin standında bizleri bekliyor.
Evet sevgili izleyenler, A T V Avrupa Vizyon programı olarak gıda fuarını gezmeye devam ediyoruz demiştik. Yine sektöründe oldukça başarılı, evlerimize ve sofralarımıza gelen bir zeytin firmasındayız. OVİL Zeytinleri yıllarca hizmet veriyor hem yurt içinde hem de yurt dışında. Standını ziyaret ediyoruz. Firma sahibi ve işletmecisi Kamil Yeni Beyefendi ile beraberiz. Efendim merhabalar Kamil Bey, hayırlı olsun.
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Bugün uluslararası platformlarda, C N R'da gıda fuarında siz de diğer firmalar gibi yerinizi almışsınız OVİL Zeytinleri olarak. İzleyenlerimize neler söyleyeceksiniz? Sizi şöyle kısaca bir hatırlatabilir miyiz? İzleyenlerimize tanıtabilir miyiz?
Tabii çok teşekkür ederim. Öncelikle geldiğinizden dolayı. Biz Manisa Akhisar bölgesinde bin dokuz yüz doksan yedi yılında OVİL firması olarak firmamızı kurmuşuzdur. O günden bugüne sizlerin ve halkımızın desteğiyle bugünlerimize geldik.
Kamil Bey, OVİL Zeytinleri olarak çok ince bir lezzet, damak tadını yıllara dayanan bu başarı öyküsünü bütün ülkemizde ve yurt dışında sergiliyorsunuz. Bugün de bu gıda fuarındasınız. Bu faaliyet alanlarından, bu damak tadından, lezzetinden izleyenlerimizi şöyle bir bilgilendirebilir miyiz OVİL Zeytinleri olarak?
Biz e, OVİL Zeytinleri olarak e, kahvaltılık e, yeşil zeytinimize tamamen doğal, natürel olarak e, çizme, çizik zeytin dediğimiz, kırma zeytin dediğimiz, e, biber dolgulu, işte e, örneğin birçok zeytinlerimizi tamamen doğal olarak, natürel olarak e, halkımıza sunmaktayız.
She's Miss California, hottest thing in West L A. House down by the water, sails her yacht across the bay.
Türkiye'de e, hangi bölgelerde şu anda hitap ediyorsunuz?
Türkiye'de genelde ağırlığımız şu anda İzmir bölgesinde, e, İstanbul, Ankara, Konya e, ve birçok bölgemizde ürünlerimiz satılmaktadır.
Bir de e, OVİL Zeytinleri olarak zeytinyağı da sizde çok önemli bir ayrı bir ince bir lezzeti, damak tadı var. Bu yağ ile ilgili de izleyenlerimize şöyle bir açıklama yapabilir miyiz?
Zeytinyağlarımız da tamamen doğal, natürel sızma zeytinyağı, e, dizem olarak sıfır beş sıfır altı dizem natürel doğal olarak ürünlerimiz tamamıyla katkısız.
Kamil Bey, bu sene geliştirdiğiniz yeni bir ürün var mı?
Yeni bir ürünümüz var. Bu sene zeytin salatası dediğimiz bir ürünümüz var. Bu zeytin salatası dediğimiz ürün insanlara çok doğal ve faydalı. Ee, içindekiler de sarımsak, kurutulmuş domates, baharat çeşitlerinden olan bir üründür. Çok faydalı ve sağlıklı bir ürün. Ee, İzmir Fuarı'nda da birincilik ödülünü almış bir üründür.
Halkın beğenisine sundunuz değil mi? Fuarda da ziyaretçilerinize bunu tattırıyorsunuz, gösteriyorsunuz. Ne güzel, tebrik ederim. Gerçekten.
Tattırıp gösteriyoruz. Vatandaşlardan da halkımızdan beğenileri alıyoruz.
Ee, Kamil Bey, yurt dışında girmek istediğiniz pazar var mı? Varsa bunlardan da izleyenlerimizi bilgilendirebilir miyiz?
Vallahi yurt dışında şu anda verdiğimiz bazı bölgeler, Almanya var şu anda. Ee, işte Kuzey Irak var. Tabii ki bazı ülkelerimize de vermek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz sizi tekrardan hatırlattığımız için, tanıdığımız için.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, yıllardır sofralarımıza, evimize damak tadını e, ulaştıran OVİL zeytinleri yeni e, geliştirmiş olduğu yağ çeşitiyle ve e, geniş ürün yelpazesiyle, zeytin çeşitleriyle ayrı bir lezzet, ayrı bir fark yaratır diyoruz. OVİL zeytinlerini mutlaka tatmanızı biz de tavsiye ediyoruz.
Avrupa Vizyon reklamlardan sonra devam edecek. Bizden ayrılmayın.